Oy, üç yüz altmış attım. Adamlar değil bak, adamları. Oo, karbon mu? Kanki yemin ediyorum karbon attım. Ben bu el oynamıyorum nedense. Tamam, beni ilk zoomsuz ki
Üste çıktım inşallah. Amına koydu adam benim var ya.
ilk zoomsuz kelime aldım.
Oğlum üstte öldüm ya. Üste çıkmak istemedim ama.
Ya oha ya. Enes vardı az önceki. İsmini değiştirip girmiş. Of.
Olabilir. Şu yana çıkmak istemiyorum. Yani bir yandan da zoom aças, zoom, zoom açasım geliyor biliyor musun?
Havada. Seni vurdum havada.
<laughs> Oğlum sen niye karşıya geçtin salak? Ya oğlum bu adam hile ya.
Hangisi?
Galip ya.
Oo, zoomsuz. A T oldum. Oh la la. Zoomsuz.
Oğlum karşıda hile var, ben zoom açarım ya.
Açma oğlum, ben zoom açıyorum ama burada ağlayıp.
Ya oğlum.
Abi bizim takım çok kötü oynuyor ya. Şuna baksana.
Oğlum karşıda hile var, hile.
Lan hileyle alakası yok, banladılar zaten.
Yedim lan ban. Ha yemiş orospu çocuğu. Of seksen vurdum ölmedi.
seksen mi? Benim on yedi canım var şu an.
Hoppa. Zoomsuz oynuyorum şu an.
Ben de zoomsuz oynuyorum.
Çok güzel. Adamlar burada bizim basic. Öl.
Aa, bıçak bıçaklayabilirdim. Keşke sıkmasaydım ya. Allah Allah.
Oğlum A W P dümdüz gidiyor lan, hiç zoomsuz.
Harbi ha. Zoomsuz bence bu silah daha iyi. Bomba nasıl alıyorduk lan buradan?
Bilmiyorum ki. Oha oha.
Ne oldu? Kuleye çıkmak serbest mi?
Yasak herhalde, bilmiyorum ki.
Oğlum üç iki arkamdan kovalamış. Ben diyorum nerede bunlar ya?
Acaba çaktırmadan alsak mı? <laughs> Kimin attığını da görmezler.
Şurada birisi var lan. Ölmüş mü?
Adam bıçak atıyor lan.
Vurdum vurdum ben.
Yerini söyleyeyim hemen.
Ölmüş oğlum zaten adam burada yer.
Bak amına. Oo, sinir oldum oğlum, zoom açak ya.
Oo. Hayır, zoomsuz challenge dedik. Zoom açmayacağız reis. Zoom açarsak challenge'ın bir anlamı kalmıyor. Ben de şuradan birini vurup aşağı ineceğim. Abi ayağına bir ayağına vurdum, bu adamın öldü lan.
Bak ya.
Sen bana oğlum iki lira S yiyorum ya.
Hepsi burada, hepsi burada. Bak.
Bu ne yapıyor lan? Ya ben bıçaklayacaktım.
Sen ne bıçak diyeceksin?
Kuleye çıktı biri. Kulede var biri. Kuleye çıkmak yasak diyor. Amına admin çıkıyor kuleye ya.
Sokarım lan böyle işi.
Biri bıçak mıydı?
Karbon mu attım lan ben? Sanki bir
Bak havada üç yüz altmış atacağım, izle.
Dur bekle, ölme. Ölme.
Aa, atamadım.
İzliyorum, izliyorum. Oo! Adam yukarıda, haberin olsun. Geldi. Hadi lan.
Vurdum. Vurdum ya. Vallahi vurdum lan.
yedi canı varmış ya. Ya sen alsaydın büyük bir başarıydı senin için.
Oğlum ben her zaman büyük ba- Oo.
Feels great, motherfucker, yeah.